Merhabalar, ben Rıfat Özcan. En yerel ve en küresel podcast noktası olan Politikes programındasınız. Bu programda ülkemizde ve dünyada meydana gelen gelişmeleri, iletişim, sosyoloji ve siyaset gibi alanlar üzerinden konuklarımla birlikte geniş bir perspektifle ele alıyorum. Haydi başlayalım. Popülizmin genel olarak daha otoriter, belki de işte geçmişteki deneyimlere gidersek faşist bir yönetime gitme ihtimali yok mudur? Mesela her popülizm kapsayıcı mıdır? Türkiye'deki İYİ Parti örneğinde burada hatırlatmak isterim hocam.
Tabii ki yani popülizm farklı şekillerde kategorize ediliyor popülist hareketler. İşte dışlayıcı olanlar, kapsayıcı olanlar. Burada sağ sol popülizm ifadeleri de vardır. İşte özellikle Avrupa konteksinde sağ popülizm direkt yabancı karşıtlığı, göçmen karşıtlığı üzerinden tanımlanan bir şey. Tek bir talebi dile getirir. İşte daha çok milliyetçidir, çok yerlicidir yani nativisttir. Çoğulcu e, popülizm daha çok sol üzerinden e, dile getiriliyor. Çünkü çok farklı toplumsal grupları sosyoekonomik potada bir araya getiriyorsun. Yani farklı talepler var. Burada tabii e, çevrecilikten tut kadınların taleplerine, çevrecilerin taleplerine, ekonomik olarak dezavantajlı grupların taleplerine, aynı zamanda toplumda dışlanan, etnik olarak, dini olarak dışlanan azınlıkların taleplerine seslendiğini görebiliriz. Avrupa'da sol popülizm tabii ki sağ popülizmle karşılaştırdığı zaman çok daha kuşatıcıdır. İşte Podemos örneği var, Syriza örneği var. Podemos İspanya'da, Syriza Yunanistan'da. Aynı şekilde Mélenchon Fransa'da. Bu Ernest Laclau'nun eşi, o da popülizm konusunda çok fazla yazar biliyorsunuz. Hatta iletişimden kitabı da yayınlandı, çevrildi daha doğrusu. Chantal Mouffe'la çok ortak çalıştığını da biliyoruz Mélenchon. Hatta ortak televizyon programlarına da katılıyordu. Yine Amerika'da Bernie Sanders, İngiltere'de Corbyn, bunlar da sol popülist hareketlere, siyasete örnek olarak verilebilir. Yani popülizm mutlaka dışlayıcı olmak zorunda değil. Biraz önce bahsettiğim mesela işte tek bir halk, aynısını Türkiye'de tek parti dönemi için de söyleyebilirim. Mesela Kemalist popülizm de olabildiğince sağ popülizme çok benzer bir şekilde toplumu tek bir kimlikte eritmeye çalışır. Yani tek bir kimlikte eritilmesi problem değil de yani o diğer birçok talebi birbirine, birbirine eklemleyerek bir araya getirebiliyorsa o, orada bir sorun yok. Sorun topluma talep empoze etmek. Yani mesela işte toplum modernleşmek istemiyorken sen onların modernleşmek istediğini, ona karşı çıktığı zaman da bunlar kendileri için iyi olanın ne olduğunu bilmiyor. Yani burada popülizm siyaset, elitizm siyaset, elitist siyasetin aslında tam somut, açık halini görebiliriz. Yani toplumsal taleplere kulak kesilmek var iken sen topluma talep empoze ediyorsun. Eğer buna evrilirse bir popülist hareket, yani çünkü Kemalizm, C H P popülist bir şeydir, hareket olarak başlamıştır. Ama daha sonra işte böyle elitizme evrilmiştir. Veya işte biraz önce de bahsettim, toplumu temsil ettiğini söyleyen ama tek bir talebe odaklanan popülist hareketler de işte Yabancı düşmanlığı üzerinden hareket eden, etnik veya dini bir kimliği kendisine merkez alan, diğer talepleri ona düşman olarak gören toplumda. Bu tip popülist hareketler de yani eğer gücü elbette kontrol, kon, siyasi iktidarın kontrolünü ellerine geçirirse olabildiğince otoriter olabilirler. Ama öbür taraftan işte sol popülizmde bahsettiğimiz gibi veya mutlaka sol üzerinden tanımlamak zorunda değiliz bunu. İşte AK Parti'yi mesela sol popülist bir hareket olarak göremeyiz. Ama birçok farklı toplumsal talebe merkeze aldığını, kendisinin bir talep empoze etmediğini en başta, çok farklı talebe yöneldiğini, onları bir araya getirdiğini gördük ve sol bir söylem üzerinden de hareket etmiyorduk. Belki işte muhafazakar demokrasi dedi. Tam bir isim vermek de zor ama yani popülizm mutlaka faşizme gider. Çünkü günümüzde o söyleniyor diye bir şey söz konusu değil. Burada da şunu söyleyeyim, faşizmle popülizm arasındaki farkı söylemek adına. Çok birkaç tane ayrıştırabileceğimiz nokta var ikisini. Mesela işte faşizmde biz seçim görmeyiz, öyle değil mi? Faşizmde seçim olmaz. Faşizm işte Franco İspanya'sına baktığımız zaman, Mussolini İtalya'sına baktığımız zaman veya Almanya, Nazi Almanya'sına baktığımız zaman seçimlerin ortadan kaldırılması söz konusudur, konusudur faşizmde. Tek parti iktidarı vardır yine faşizmde ikinci olarak. Üçüncü olarak paramiliter gruplar vardır. Dördüncü olarak da devletin toplumu çok yakından kontrol etmesi ve müdahale etmesi söz konusudur. Yani dört tane özelliği vardır faşizmin. Bunları biz popülist hareketlerde e, göremeyiz. Yani popülizm ideal olarak, yani elbette buna benzeyen pratikleri olan şeyler vardır. Ama ideal olarak popülizm e, seçimleri ortadan kaldırmaz. Yani buna popülizme muhalefet eden, onu sevmeyen, onu eleştiren yazarlarda bile benzer şey görebilirsiniz. Yani seçimleri çok seçim odaklıdır. Hatta popülizm tam tersine faşizmin. Yani işte dikkat edersen mesela Türkiye'de popülist olarak bahsettiğimiz AK Parti seçimleri neredeyse kutsar. Halkın iradesinin ortaya çıktığı andır çünkü seçimler. Seçimlerin kutsanması söz konusudur popülizmde. Tek parti yönetimi kesinlikle söz konusu değildir. Çok partili bir düzende hareket eder popülist hareketler. Aynı şekilde paramiliter gruplara sahip değillerdir. Söz konusu değil. Topluma müdahalede yani bir faşist hareketin her mahalleye bir tane ispiyoncu dikme uygulamasından bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. Yani böyle bir uygulaması da söz konusu değil. Yani popülizm de e, elbette yani iktidara geldiği zaman bir de muhalefetteki popülizm diye tartışma da söz konusu, daha önce de bahsettim. Yani faşizm, otoriterlik olarak adlandırılması biraz önce bahsettiğim farklı talepleri tek, tek bir kimlik altında toplama ihtiyacı, bunun sürekli bir şekilde dile getirilmesi, aynı zamanda da bu toplumsal talepleri bir araya getirirken bir düşman belirlemeniz gerekiyor. Yani popülizmde bu da var. Bundan da bahsetmiş olalım. Çünkü antagonizm, Laclau'nun popülizm anlayışına bakacak olursak mutlaka olmak zorunda. Neden olmak zorunda? Çünkü bu toplumsal taleplerin bir araya toplama, toplanabilmesi için Bunları pozitif bir şekilde bir araya getiremiyorsunuz. Bunlar, bu toplumsal talepler bir şeye karşı olarak anlam kazanıyorlar. Yani siyasi demokratik özneyi kurarken siz ya da halkı, milleti kurarken siz bir düşman üzerinden kurabiliyorsunuz. Negatif bir şekilde kurulabileceğini söylüyor e, Laclau. Çünkü tüm siyasi özneler haddi zatında e, eksiktir. Hiçbir şekilde pozitif bir şekilde kurulamaz. Sınırları belirsizdir. Onun için de sürekli bir şekilde antagonizma, yani bir e, ötekine ihtiyacınız vardır. Bu öteki ihtiyacı popülist hareketlerin daha çok otoriter olarak e, adlandırılmasında veya e, çoğulculuk karşıtı olarak adlandırılmasında, tanımlanmasında sebep oluyor. Ötekinin çok fazla vurgulanması. Mesela şu an işte AK Parti pratiğinde baktığımız zaman ilk dönemde de popülist bir hareketken, kuşatıcı bir hareketken, toplumsal grupları siyasete entegre ederken bir düşman kendisine belirlemişti. Bürokratik oligarşiyi düşman olarak mesela kendisine belirlemişti. Onlara karşı tüm bu taleplerin talepleri o düşmana karşı karşı olmaları üzerinden anlamlandırıyordu. Çünkü kendi başlarına da bu taleplerin fazla bir anlamı yok, siyasi bir anlamı yok. Elbette siz işte o talepleri karşılamanız gerekiyor ama siyasi bir anlam verecekseniz o düşman üzerinden vermeniz gerekiyor. Sonra işte AK Parti bu sefer bürokratik oligarşi ortadan kalktıktan sonra daha çok küresel elitler, işte bazen üst akıl, dış güçler, dış mihraklar gibi antagonizmayı ülkenin dışına taşımaya çalıştı ve şu an onun üzerinden hareket ediyor. Yani bu tabii ki buna karşı çıkanlar, bu AK Parti'nin çizdiği bu sınırlara karşı çıkanlar, karşı çıkanlara karşı da eleştirel tavrı var. Hatta bazen bu şeyin ötesine de gidebiliyor. Yani demokratik normların dışında müdahalelere gidebiliyor elbette. Yani çok yoğun olduğunu söyleyemem bunun ama mesela işte o seçimlerin tekrar edilmesi AK Parti açısından çok talihsiz bir e, karardı. Aynı şekilde mesela şu an bu kayyum atamaları tamam terörle mücadele bağlamında bunlar anlam kazanabiliyor ama AK Parti'nin kendi politik zeminini oyan bir şey. Çünkü halkın iradesine saygı üzerinden siyaset yapıyorsanız seçimleri tekrar ettiremezsiniz. Aynı zamanda kayyum atarken en fazla siz zarar görürsünüz bundan. Mesela başka bir parti olsaydı, çoğulcu veya elitist bir parti olsaydı çok fazla bundan zarar görmezdi. Ama siz popülist bir parti olduğunuz için kayyum atanması sizi daha fazla eleştiri yağmuruna tutabilir ve daha fazla çelişkili davrandığınız suçlamasına muhatap bırakabilir.
AK Parti dediğiniz gibi genel olarak popülist siyaset düzen değiştirici. AK Parti de bir düzen değiştirdi, bir e, belli bir e, düzen kurdu. Yani burada da son döneminde doğru AK Parti'nin elitizme e, kaydığını söyleyebilir miyiz belli noktalarda? Siz iki örnek verdiniz aslında ama yani böyle bir e, gidişat görüyor musunuz?
Yani elitizme kaydığını şöyle şu örneklerden çıkarabilir miyiz? Ondan çok emin değilim.
Rıfat. Şöyle bir şey yok. Türkiye'de hani ben o makalede şundan bahsettim. Uzunca bir süre aslında siyaset, elitist siyaseti savunanlarla işte o bürokraside odaklanan ve onun siyasetteki temsilcileriyle beraber ona karşı popülizmi ön plana çıkaran bir şey oldu. Siyasi hareketlerin işte Demokrat Partisi'nden tut Adalet Partisi'ne, ANAP'a, işte İslamcı hareketler, hatta sol, Ecevit'i bile buraya koyabilirim, AK Parti'ye. Onlar arasındaki mücadele oldu. Yani elitizmle daha çok popülizm arasındaki mücadele olarak geçti. Şimdi iki bin ondan sonra bu elit elitler ortadan kalktığı için ortaya şöyle bir durum çıktı. Yani sizin artık eleştirebileceğiniz bir elit, elit yok, elit, elitler yok ve düşman bulmanız gerekiyor size. Bu sefer kimi bulacaksınız? Dış güçleri buluyorsunuz. Tabii o dış güçler dediğiniz insan onlarla beraber şeye de içerideki muhalefete de onlarla beraber düşünmeye başlıyorsunuz. Kendinizi farklılaştırmak için. Bu yani elitizm olabilmesi için bu hamlenin halka karşı olmanız gerekiyor. Tam halkın tamamına karşı olmanız gerekiyor. Halkı halka talep şey empoze etmeniz gerekiyor. Siyasi kararlar empoze etmeniz gerekiyor. Çok e, sistematik bir şekilde. Mesela işte tek parti dönemini hatırlayalım. Veya Türkiye'nin daha çok askerler tarafından yönetildiği veya askerlerin kontrolünde olduğu, M G K'nın çok yoğun olduğu dönemleri hatırlayalım. Şimdi bu, bunlarla e, günümüzdeki dönemi e, bir tutabileceğimizi pek düşünmüyorum ben. Yani günümüzde şu an siyaset iki tane popülist hareketin, çünkü öbür tarafta da muhalefette de yani AK Parti'nin dışında bir e, büyük bir dönüşüm oldu. Yani elitist siyaseti bıraktı C H P. Zaman zaman çoğulculuk, çoğulcu siyasete sapabiliyor ama esasında onlar da popülist bir şey blok oluşturmaya çalışıyorlar. İki tane popülist bloğun kapışmasını görüyoruz ve AK Parti e, hangisi halkın çıkarlarını daha fazla temsil ediyor? Hangisi daha gerçek halk tanımını ortaya koyuyor? Hangisi daha halkın gerçek temsilcisi? Bunun bir yarışması var. Bu yarışma ister istemez e, siyasetin çok fazla kutuplaşmasını ve karşılıklı çok sert atışmaları doğuruyor. Özellikle iktidarda olduğu için AK Parti, elinde daha fazla güç var tabii ki. Bazen devlet e, devletin gücünü muhalefete karşı da kullanabiliyor. Böyle bir lüksü var. Yani e, iktidarda çünkü. Ben elitist bir hareketin, yani AK Parti veya Cumhur İttifakı'nı e, burada beraber düşünebiliriz. Popülist bir harekete karşı e, otoriter bir şekilde onu ezmesi olarak görmüyorum Türkiye'deki siyaseti. İki tane popülist hareketin arasındaki sert bir kapışma olarak görüyorum. Yani e, bu sert kapışma e, bir tarafın işte Cumhur İttifakı'nın elitleştiğini, e, elitleştiği anlamına gelmez bence. Ama biz demokrasiyi e, daha çok kurumsal siyaset içerisinde anladığımız için, liberal demokrasi içerisinde anladığımız için işte biraz önce bahsettiğimiz güçler ayrılığı, hukukun üstünlüğü, Kişisel haklar, bireysel haklar, özgürlükler, anayasa, bunlar üzerinden anladığımız için demokratik siyaseti şu anki Türkiye'nin siyasi manzarası bize çok e, antidemokratik geliyor. Benim nazarımdan, e, yani benim baktığım yerden ben Türkiye'nin çok daha fazla demokratikleştiğini görüyorum. Evet, sert bir hal almış durumda. Kurum, kurumsal e, bu bahsettiğim mekanizmalar e, çok fazla e, gündemde yok ama iki tane toplumun tamamıyla toplumun taleplerine odaklanan, bunlar için yarışan e, hareket görüyorum. E, yani toplumun hiç olmadığı kadar Türkiye'de siyasetin merkezinde olduğunu e, düşünüyorum. Yani biraz önce de bahsettim. Bir, bir, bir taraf devletin tamamıyla hassasiyetlerini merkeze alır, toplumu eleştiri getirirdi. Diğer tarafı toplumun eleştiri, işte yeter söz milletin diye siyaset yapardı. Şimdi biz o manzaradan şeye çıktık. Toplumun taleplerine en fazla kim seslenecek? Kim fazla harekete geçirecek? Tabii ki şunu söylemiş olayım. AK Parti mesela belli toplumsal gruplarla ilişkisi zayıfladı. Mesela işte Gezi'den sonra seküler e, toplumsal kesimlerle bağı neredeyse kopmuş durumda. Yani oranın taleplerine artık seslenemiyor bile. Çünkü başta sesleniyordu. O talepler taleplere seslenemeyeceğini anladığı anda kendisini korumaya almak açısından e, geri çekildi. Aynı şekilde Kürt seçmenlerin çoğunun için de söyleyebilirim. Hala mesela e, Kürt yoğunluğunun olduğu yerlerden AK Parti oy, oy alabiliyor ama eski desteği hiçbir şekilde yok. O da işte o Kobane olayları, ondan sonra bu yedi Haziran seçimlerinden sonra Hendek olaylarıyla Kürt sosyolojisiyle, toplumsal kesimleriyle AK Parti arasındaki ilişki zayıfladı ve AK Parti şu an o toplumsal taleplere çok fazla seslenerek bir şey getire, elde edemeyeceğini düşünüyor ve bunlara seslenmiyor. Biz buradan AK Parti'nin işte seküler düşmanı veya işte yani işte Kürt düşmanı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz bence. O taleplere seslenmemesi ne elitizm olarak adlandırılabilir ne de antidemokratik bir şey olarak adlandırılabilir. Yani benim görüşüm bu şekilde Rıfat.
Ki bir de hocam dediğiniz gibi e, seküler popülizmden bahsediyorsunuz. Yani bunun dayanak noktalarını da açıklıyorsunuz. Bunları burada da e, bahsedebilir misiniz? Seküler popülizmin dayanak noktaları nelerdir?
Yani seküler e, popülizm, yani popülizmi, ya seküler siyaset Türkiye'de olabildiğince elitist ve pluralist bir çerçevede yürüdü. Çok uzunca zaman. Yani işte elitizm biraz önce tanımladım, yeniden tanımlamayayım. Bilimin, aklın liderliğinde bir e, yönetim tarzı olması gerektiğini söylediler. Halkın bunlardan yoksun olduğunu söylediler. O halk bunlardan yoksun olduğu için onların talepleri çok önemli değildir. Halk dönüştürülmesi gereken bir şey olarak görüldü. Yani olabildiğince halk olmadı. Seküler, elitist e, siyasetin e, gündeminde halkın talepleri olmadı. Çoğulculuğu savunanlar da yani daha çok işte toplumun küçük küçük özgürlükleri e, olsun, bunlara sahip olsunlar. Ama bunlara nasıl sahip olunacağına dair herhangi bir siyaset ortaya koyamadılar. Mesela burada şunu hemen söyleyeyim. Turgut Özal'ın siyasetinin olabildiğince liberal olduğunu olduğuna kimse itiraz edemez.